Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Okul çantaları BİM'lere gelmeye başladı. Sürekli çantaların videosunu istiyorsunuz ve videoyu şöyle sadece elime gelenleri sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha önce yine videosunu çekmiştim ama az gelmişti o zaman. Şimdi bir on on beş tane ürün elimizde. Onların videosunu sizlere göstereyim. Şöyle ilk çantalar arkadaşlar. Lisanslı anaokul çantaları ve birinci sınıf çantaları. Şöyle. Şöyle ortaokul ve lise çantaları arkadaşlar. Şöyle renkler, desenler, yavaş yavaş gidin ki inceleme şansınız olsun arkadaşlar. Fiyat konusunu dediğim gibi çok detaylı bilmiyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. yirmi beş Ağustos'ta satışta olması gerekiyorken şu an ayın biri, yani önümüzdeki ayın biri diye söyleniyor. Çünkü BİM'in daha getirecek çok defter çantaları olduğu için, yetişmediği için ayın birine aktardıklarını söylüyorlar şu anda sadece. Yani tam belli değil. Belki ayın yirmi beşinde de çıkartma gibi bir imkanımız olur. Şöyle çantaları yavaş yavaş göstereyim. Dediğim gibi çoğu arkadaş fiyat soruyor. Yani arkadaşlar ya videoyu tam dinlemiyorsunuz ya da sürekli atlaya atlaya geçtiğiniz için dinlemiyorsunuz. Yani şu an çantaların eski fiyatlarını isterseniz eski fiyatlar zaten paylaşılmıştı kanalda. Ama yeni fiyatlarını tam olarak bilmiyoruz. Şöyle çantalar arkadaşlar. Yani şu çantaların her birinde her birinden iki üç adet olduğunu varsayalım. Çünkü gelmiş iki üç adet, iki üç adet. Maksat herkes alsın, herkes kullansın diye. Şöyle bu, bu çantalar var arkadaşlar. Şöyle çoğu çanta zaten lisanslı. Lisanslı arkadaşlar, yani tanınmış ünlü karakterlerin üstünde olduğu çantalardır ve lisanslı olduğu için de ekstra bir maliyeti var diyebiliriz.
Şunları da ekledim arkadaşlar, kalemlikler. Bunların zaten ekstra videosunu çekip kanalımda paylaşmıştım. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Çünkü çanta konusu ve kalem konuları bayağı yorumlardan geliyor. Sürekli hepsini istiyorsunuz ama dediğim gibi çok zamanımız yok ve toplu bir yerde olduğu için yani hepsini tek tek aşağı indirip tek tek açıp gösterip tekrar yerine atmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama düzenleyip hazırlarsak sizlere en kısa sürede güzel bir video çekip fiyatlarıyla beraber sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Nerf'ün çantaları çok, yani satış için hemen hemen herkes soruyor. Çünkü Nerf çok iyi. Ben de geçen yıl kendime hani spor için bir tane almıştım. Ve çok iyi, kaliteli. Ama stüdyonun da şu tarz çantaları gelmeye başladı. Şunlar renk konusu olsun veya kalite konusu olsun sanki biraz daha iyi gözüküyor. Ama Nerf'tan daha iyi değil diyebilirim. Yani Nerf'ü kullandım, stüdyoyu daha hiç kullanmadım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler. İyi bir okul yılı olur inşallah. Alan herkese hayırlı olsun. Kanalımıza destek için abone olup önerirseniz bizleri de ekstra sevindirirsiniz. Herkese şimdiden teşekkürler arkadaşlar.